Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi 8 bite az kaldı. 6000 kupaya ulaştık diyelim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar 300 rakamlarda kişi izliyor ama arkadaşlar like ve abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar like ve abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi hızlıca kasalım. Yanımda Osman var arkadaşlar. Bu videoyu Osman'la yapacağız. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Kusura bakmayın.
Time for trouble.
Tatildeydik. Evet. Üçünü de aldık mı beyler? Tamam. Şimdi gelsinler, ben oraya pusu kurayım. Ben ultimi kasayım. Bizim Mr. P de iyi oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir konu var. Arkadaşlar ben içerik bulamıyorum. Bana yazarsanız çok sevinirim. Resmen içerik bulamıyorum. Arkadaşlar bir silah oyunu var.
Brawn and beauty.
Onu çekmeyi düşünüyorum ama mikrofon olduğu için sesim arkadaşlar çıkmıyor. O yüzden çekebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Olursa o silah oyunu yakında gelecek. Olmazsa sizden yorum bekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlarınız çok önemli. Şimdi maçı bitirdik. Kaç oyun kazanmamız lazım bilmiyorum ama sanırsam 3 ya da 2 olabilir.
Watch out, here I come.
Tamam. Çift hesaplaşma yaptık. Şimdi başlayalım.
Too pretty for pain.
Tamam.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar hesaplaşma girdik. Ben yanlışlıkla aksesuara basıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar o silah oyunu, bahsettiğim o silah oyunu arkadaşlar çok güzel oyun. Ben sevdim arkadaşlar. Ama böyle challenge'lar falan gelebilir. Çünkü onun challenge'ları güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar çok fena vuruyorlar. Evet, yerimi hemen biliyorlar arkadaşlar. Evet, Osman bir kişi öldürdü. Orada şey var. Osman ben öldüm. Ultim varsa hemen kaç. Evet. Arkadaşlar bence kazandık. Çünkü Osman 10 yük oldu. Ama bilemeyiz. Bize çok sıkıntı olacak şu takım. Baksana Osman'ın canını bile götürdü arkadaşlar adamlar. Ben öldüm. Osman tek umudumuz Osman şu an. Sanırsam öldü, evet. Olsun arkadaşlar. Bir daha oynayalım. Ben biraz arkadaşlar keseceğim. Böyle savaş anında göstereceğim. Bay bay.
Bekle hemen.
Evet arkadaşlar. 8 biti açmış olduk. Hemen açtık. Of arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 biti açtık. Kupa yolu 9 oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Emzi de açarız.
Hayırlı olsun.
İnşallah. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.